Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2 Temmuz'da Bursa'da gerçekleştirilmesi planlanan miting ve açılış etkinlikleri iptal edilmişti. İptal sebebi ise hayli merak edildi. Programın iptalinin nedeni bugün belli oldu. AK Parti Bursa Milletvekili Refik Özen, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın soğuk algınlığı geçirdiğini ve programların bu nedenle iptal edildiğini belirtti. Bursa Gökdere Meydanı'nda halkla buluşması planlanan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kentteki tüm programları ileri bir tarihe ertelendi. Erdoğan, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nın ödül törenine katılıp 18 milyar liralık özel ve kamu yatırımlarının uzaktan açılışına katılacaktı. Programın iptal edilmesi vatandaşı merak ettirdi. AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan tarafından sosyal medyadan yapılan açıklamada, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle gerçekleştirilecek Bursa mitingi, özel ve kamu kurumlarımızın açılış törenleri Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle ileri bir tarihe ertelenmiştir denildi. İptal haberinin ardından konuya ilişkin açıklama ise AK Parti Bursa Milletvekili Refik Özen'den geldi. Bursa'daki yerel bir televizyona bağlanan Özen, Erdoğan'ın soğuk algınlığı nedeniyle programlara katılamadığını söyledi. Özen, bugün gelen haberle soğuk algınlığı nedeniyle Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretinin ileri bir tarihe ertelenmesi söz konusu oldu. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın sağlığı her şeyden önemli. Bu anlamda en kısa sürede sağlığına kavuşmasına ümit ediyorum diye konuştu.